Zeytin binlerce yıldır bilinen, üretilen, tüketilen son derece sağlıklı bir gıda maddesidir. Zeytinyağı da son derece faydalı bir gıda maddesi olmasının yanı sıra haricen uygulandığında saç ve cilt için faydalı ve tedavi edici özellikleri olan bir maddedir. Zeytinyağı ile yapılan sabunlar son derece faydalıdır. Kastil sabunu gibi sadece zeytinyağı kullanılarak yapılan sabun türünün yanı sıra zeytinyağının yanına defne yağı ilave edilerek Halep sabunu gibi farklı türlerde sabunlar yapılabilir. Sayısız faydası olan zeytinyağı sabununun bazılarına göre dezavantaj olarak sayılabilecek iki yönü, iki özelliği vardır. Kremsi sönük köpük vermesi, bol köpürmemesi ve yumuşak yapılı olup sudan çabuk etkilenmesidir. Ama bu özellikleri kalitesi açısından önemsizdir denebilir. Zeytinyağlı sabunun daha sert olması ve havalı köpük vermesi için zeytinyağı yağ asitleri ilavesi ile desteklenebilir, modifiye edilebilir. Stearik asit sertliğini geliştirirken laurik asit hem havalı ve bol köpük oluşturmasını sağlar hem de sertliğin geliştirilmesinde katkıda bulunur. Şöyle bir örnek reçete hazırlayarak uygulama yaptım. İyi köpüren ve sert yapılı zeytinyağlı sabun elde ettim. Aynı zamanda mavi gıda boyası ile renk ve desen çalışması da uyguladım. Zeytinyağı 1250 gram, stearik asit 50 gram, laurik asit 50 gram, su 520 gram, kostik 187 gram, bunlara ilaveten 10 gram tuz, renk olarak da 1 çay kaşığı mavi gıda boyası çözeltisi kullandım. Bunların yanı sıra 20-25 gram kadar esansiyel yağ da ilave edilerek koku kazandırılabilir. Buyurun uygulamayı seyredelim. Zeytinyağı, laurik asit ve stearik asit karışımından oluşan yağ çözeltisine sodyum hidroksit çözeltisini ilave edip karıştırarak soğuk proses zeytinyağlı modifiye edilmiş zeytinyağlı sabun yapımına başlıyorum. Yağ asitlerinden dolayı ani katılaşma olabileceğinden ve karıştırmanın da aşırı derecede zorlaşabileceğinden dolayı yan tarafta su banyosunu hazır bekletiyorum. Şu ana kadar karıştırmayı engelleyici katılığa ulaşmadı. Rahat çalışılıyor. Tabi ağır is kıvamına geldi. Bu arada kaydı hızlandırılmış olarak yürütüyorum. Ama 5 dakika karıştırmam yeterli oldu. Homojen bir sabun hamuru elde ettim. Akışkanlığı da çalışmayı kurtarır nitelikte. İkiye bölerek Az olan kısmına toplamda bir çay kaşığı kadar mavi gıda boyası ilave ederek renklendiriyorum. Desenli ve renkli çalışma yaptığımı söylemiştim. İki sabun hamurunu ikiye ayırmadan önce esans da ilave edilebilirdi. Renkli ve renksiz sabun hamurlarını hazırladım. Kalıba alacağım. Kalıbın hemen hemen yarısına kadar renklendirmediğim sabun hamurunu dolduruyorum. Orta kısmına bir şerit halinde renklendirdiğim, mavi gıda boyası kullanarak renklendirdiğim sabun hamurunu koyuyorum. Katman katman yapacağım. Şu anda renk pembe gibi görünüyor ama sabun hamurunun çok aşırı alkali karakterde olduğu için, pH'ının çok yüksek olduğu için bu şekilde pH normale döndüğünde renk tekrar maviye dönecek. Gıda boyalarının sabun yapımına uygun olup olmadığını test ettiğim bir video var. Videonun sonunda bağlantısını koyacağım. Merak ederseniz, ilgilenirseniz oradan bakabilirsiniz. Renkli hamurun ikinci katmanında yine ilk tabaka gibi ortaya şerit şeklinde döktükten sonra en üst tabakayı doğal renkli sabun hamuruyla oluşturup düzelteceğim. Boşluk kalmaması için vibrasyon uyguluyorum. Yani ne kadar etkili titreştirirsek hava boşluklarını o kadar iyi doldurur ve gözeneksiz bir sabun hamuru elde ederiz. Aynı zamanda spatula ile de titreştirerek boşlukları aldım ve üstünü düzeltiyorum. Şu haliyle sabun kalıbımız hazır. Bu şekilde bir dışı plastik kaplı elektrik kablosuyla renkli ve renksiz sabun hamuru tabakalarında uygulama yaparak geçiş oluşturuyorum. Yani burada bir hareket verip bir desen oluşturmaya çalışıyorum. Normalde akışkan olsaydı daha iyi olacaktı ama maalesef yağ asitleri kullandığımdan dolayı biraz sert oldu sabun hamuru. Yine aynı titreştirme hareketini, vibrasyon hareketini yaptıktan sonra spatula ile üzerini düzeltip kuru bir ortamda, havadar bir ortamda kalıptan çıkabilecek sertliğe erişmesi için en az 24 saat bekleteceğim.
24 saat sonunda kalıptan çıkmaya hazır hale geldi. Bu sabun kalıbını da ben yaptım. Yapım videosunu yine videonun sonunda bağlantı olarak koyacağım. İlgilenirseniz eğer oradan görebilirsiniz. Kalıbım hazır. Kesim işlemine başlıyorum. Önce uç tarafını çıkardım. 3'er santimetre genişliğinde kalıplar halinde keserek sabun kalıplarımı oluşturuyorum. pH biraz düştüğü için, sabunlaşma reaksiyonunun ilerlemesinden dolayı biraz düştüğü için mavi gıda boyasının sabun hamurunun içinde başlangıçta pembeye dönmüş olan rengi alkali ortamdan dolayı pH'in düşüşüyle beraber kendi orijinal rengini almaya başlamış. Bu beklediğimiz bir şeydi zaten. Elde ettiğimiz şekiller de biraz ebru görüntüsünü andırsa da çiçek görüntüsüne de benziyor. Gayet hoş bir görüntü elde etmiş olduk. Kalıp kesimimiz bitti. Sabun kalıplarım çok taze olmasına karşın bir pH testi yapmak istiyorum. Önce herhangi bir kalıbın yüzeyini saf suyla ıslattım. pH kağıdını temas ettirip skaladan pH okumasını yapacağım. pH'ı 10-11 gibi gayet normal, çünkü daha çok taze. 4 ila 6 hafta bekledikten sonra sabunlaşma reaksiyonunun daha da ilerlemesi neticesinde 9 ya da 8-9 seviyelerine düşecek arkadaşlar bu pH. Şu anki pH'ı da kabul edilebilir sınırlar içinde ama beklettikten sonra pH'ı daha da uygun hale gelecek arkadaşlar. Bundan sonraki videoda bu kalıpları esas alarak tazeyken pH ölçümü ve bekletildikten sonraki pH ölçümlerini karşılaştırıp hep beraber göreceğiz arkadaşlar bekletme sonundaki pH'ın düşüşünü. Evet arkadaşlar, bir çalışmamızın daha sonuna geldik. Abone değilseniz olmanızı rica ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.